Merhabalar sevgili öğrencilerim. Tekrar bir etkinlikle sizinle birlikteyiz. Bugün bir sanat çalışması yapacağız. Akrilik boyalar, karton kullanacağız ve çok güzel bir resim yapacağız. Eminim sizinki de çok güzel olacak. Şimdi malzemelerimize bakalım. Akrilik boyalardan istediğim renkleri palet üzerine sıktım. Siz de palet yoksa bir tabağın içine streç film kaplayarak boyalarınızı o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde kulak çubuklarımız var. Fırça kullanmayacağız. Bugün resmimizi kulak çubuklarıyla yapacağız. Bakın ben bu resmi sadece kulak çubukları ve akrilik boyalarla yaptım. Tıpkı buna benzer bir çalışma yapacağız sizinle. Hadi başlayalım. Evet, boyalarımız, kağıdımız ve kulak çubuklarımız hazır. Şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. Biliyorsunuz uzun zamandır evde zaman geçiriyoruz. Evde güzel çalışmalar yaparak zaman geçirmek keyifli hale gelebilir. Ama bir yandan kırlarda gezmeyi, çimenlerde koşmayı, çiçekleri koklamayı da özlemeye başladık gibi. O yüzden bu çalışma bence bugün bize iyi gelecek. Çimenlerden başlıyoruz çocuklar. Kulak çubuğumu yeşil boyaya batırıp düz çizgiler çekiyorum. Bunlar bizim çimenlerimiz olacak. Bazılarını daha uzun yapıyorum. Bunlar çiçek sapı olarak kullanacaklarım. Çok basit değil mi? Sadece boyaya batırıyorum ve düz çizgiler çekiyorum. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi bazılarını biraz daha uzun yapıyorum. Çok düzgün olmak zorunda değiller. Zaten düşünün, çimenler ya da çiçek sapları dümdüz cetvelle çizilmiş gibi olmazlar. Rüzgardan, yağmurdan, birçok şeyden etkilenirler, yamulurlar, eğilirler, bükülürler. Çok düzgün yapmaya çalışmanıza gerek yok. Evet, yeşille çimenlerimizi yaptık. Şimdi biraz sarıyla ton yapmak istiyorum. Çünkü sarı ve yeşil biraz karıştığında, ikisi de şu an ıslak olduğu için bakın aslında açık yeşil de ortaya çıkarmış olduk. Çünkü sarı ve yeşil üst üste geldiğinde bakın çok güzel renkler oluştu. Hem de daha gerçekçi oldu. Biraz ışık alıyor gibi oldu değil mi? Burada renklerin canlı görünmesinin bir diğer sebebi de siyah kağıt üzerine çalışmamız çocuklar. Siz bu çalışmayı beyaz kağıt üstüne de yapabilirsiniz. Ama siyah zemin üzerinde de renkler çok çarpıcı görünebiliyorlar.
Evet. Bu şekilde sarı kısımlarını da tamamladık. Şimdi çiçek yapmak için başka bir kulak çubuğuna geçiyorum. Her rengin birbirine çok fazla karışmasını istemiyorum. Şimdilik sadece sarı ve yeşilin karışmasını istedim. Ben şurada büyük bir pembe çiçek yapmak istiyorum. Hemen başlıyorum. Noktalarımı koymaya. Batırıyorum. Kağıda dokunduğumda bir nokta oluşuyor. Yani bir sürü puantiye yapmış oluyoruz. Bunlar birleştiğinde çok güzel bir çiçek oluşacak. Bir bahar çiçeği. Hızlanabiliriz. Eğlenceli değil mi? Hem de çok basit. Ama ben bu çiçeğime bir renk daha katmak istiyorum. Acaba ne renk katsam? Şöyle üstlere doğru biraz lila yapsam diyorum. Ne dersiniz? Çevirdim kulak çubuğumu. Diğer renge geçtim. Evet. Bu şekilde sadece noktalar koyarak çiçeğimi tamamlıyorum. Şimdi başka bir çiçek daha yapmak istiyorum. O da mor olsun. Yine noktalar koyuyorum. Hem basit hem de keyifli bir çalışma. Evet, mor çiçeğimin de yapraklarını yaptım. Şimdi onun da üstüne bir renk daha katmak istiyorum. Biraz lila. Evet. Şimdi şurada küçük bir sarı çiçek yapalım mı? Ne dersiniz? Evet. Bu şekilde çocuklar. Siz istediğiniz renkleri seçip istediğiniz boyutlarda çiçekler yapabilirsiniz. Benden bu kadar. Resmim bitti. Mutlaka denemenizi istediğim bir çalışma. Hem basit hem de güzel sonuç veriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.